Hepinize merhabalar, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir çil makyajı yapacağız. Ve de çok kolay bir şekilde çil uygulamaya çalışacağız birlikte. Sadece bugün ihtiyacımız olan iki tane bu şekilde bir keçeli kalem. Eminim hepinizin evinde vardır bu keçeli kalemlerden. O yüzden çok kolay olacak ve inanın bana çok doğal duruyor. O zaman hemen şu görüntüden bir an önce kurtulup makyajımıza başlayalım.
Evet, şimdi bugün makyajıma NYX'in bu Bare With Me nemlendiricisiyle başlayacağım. Benimkinin rengi Vanilla Nude. Şöyle şu şekilde. Ya bu aslında hani çok böyle bir kapatıcılık özelliği yok. Sadece böyle nemlendiricinin üstüne böyle bir baz gibi falan bile oluyor diyebilirim. Bunu bu Eclipse'in Natural isimli fırçamla şu şekilde dağıtıyorum. Bu şekilde hafif ürünleri böyle fırçalarla uygularsanız daha iyi sonuç alırsınız. Şimdi bugün şöyle iki tane kapatıcım var. Birisi koyu renkli, birisi açık renkli. Bununla göz altımı falan kapatacağım. Bununla da cildime böyle boyut kazandırmak istediğim yerlerime kullanacağım. Bu şekilde şöyle yüzüme yerleştirdim. Şimdi şöyle bir Beauty Blender'ımı alıyorum Görkem Karma'nın. Şimdi bu Real Techniques fondöten fırçamı alıyorum. Bu concealer'ı dağıtmak için bunu kullanacağım. Koyu renkli concealer'ımı. Aslında bu böyle bir şey olmadı. Hani kontür yapmadım cildime. Sadece böyle hafif bronzer süreceğim birazdan. Ona böyle bir ortam hazırladım. Hani böyle daha doğal sanki böyle geçiş varmış gibi, yüz hatlarım daha doğalmış gibi oldu. Dediğim gibi bu iki tane Maybelline'in bu Eraser Concealer'ından bir koyu ton. Bu benimkinin hatta tonunu da söyleyeyim size. Benimkinin rengi 149 Deep Bronze. Bu da 01 Light. Çok seviyorum zaten bu eraser'ları. Şimdi Physicians Bronzer'ımı alıyorum. Artık bronzer markasını söylemeyeyim bence. Ezberlenmiştir diye düşünüyorum. Benimki Sun Kissed rengi bu arada. Şu şekilde üfledim. Şöyle güzelce bronzluk vereceğim cildime.
Çil nasıl çıkıyor bu arada? Güneşte, yani güneş lekesiyle oluşan bir şey. O yüzden böyle iyi bronz güzel olmamız gerekiyor. Yani bu makyajda güzel bir bronz yakalamamız gerekiyor. Ama dediğim gibi bu bir hani kontür olmayacak. Sanki böyle gerçekten 3 aydır hani yazlıktaymışız gibi bir makyaj olacak. Bronzerımı şöyle aldıktan sonra burnuma da uyguluyorum. Çünkü çil uygulayacağımız yerlerin bronz olması çok önemli. Bu şekilde göz kapağıma da geçtim hatta. Şöyle son kez bir bakıyorum makyajıma. Şimdi ise kaşlarımı dolduracağım. Kaşlarımı her zamanki gibi Note'un bu 03, evet, 03 Light Brown numaralı kaş kalemimle dolduracağım. Çok değil tabii ki. Şimdi de pastelim bu brow maskarasıyla sabitleyeceğim kaşlarımı. Ya umarım kamerada görüyorsunuzdur, hani iyi anlıyorsunuzdur. Cidden çok güzel bir cilt makyajı oldu. Hani hafif ürünler kullandım. Gerçekten tam yaza uygun bir cilt makyajı oldu bu. Şimdi de şu Golden Rose'un lip butter'ını kullanmayı unutmuşum. Şimdi bugün aslında sıra göz makyajında. Ama bugün ben göz makyajımı yaparken bu göz altlarıma pudra sürüp baking yapmak istiyorum. Çünkü üstüne keçeli kalem süreceğim için aslında ona sağlıklı bir ortam hazırlamak istiyorum. Çünkü ben o keçeli kalemi böyle gayet güzel bir şekilde dağıtacağım. Şimdi şöyle Rival De Loop'un Illuminating Powder dediği bir baking pudrası var. Şu şekilde kapağını döküyorum. Ondan sonrasında süngerimle şu şekilde alıp göz altlarıma bırakacağım. Şöyle burun kenarlarıma da çıkıyorum çok hafif. Evet, baking pudramızı güzelce cildimize sürdük. Şimdi göz makyajımızı yapabiliriz. Göz makyajım için bunu geçen gün Rossmann'dan aldım. Bu Revolution Pro markasının Supreme Eyeshadow Intoxicated isimli paleti. <laughs> Çok güzel bir palet. Yani tam tonları benim tonum. Tam yani yazın sevdiğimiz tonlar. Şöyle göstereyim. Çok hoşuma gitti. Şimdi bugün bu paleti kullanacağım. Şimdi şurada gördüğünüz en açık ton şeftaliyi alıyorum. Göz kapağıma güzelce yayıyorum onu. Bu arada bunun gerçekten ilk kez makyaj yapıyorum. Yani umarım güzeldir palet. Göründüğü kadar. Evet, Real Techniques 300 nolu fırçamı aldım. Şimdi de buradaki şu iki rengi karıştırarak alacağım. Bunu da crease bölgeme uygulayacağım. Hafif şuraya bırakıyorum ve sonra küçük daireler şeklinde içeri doğru geliyorum.
Evet, güzel bir şekilde sürdüm. Şimdi ise bu ilk açık ton sürdüğüm fırçamı alıp şu şekilde biraz karıştırıyorum bütün farlarımın iç içe geçmesi için. Elimde şöyle Farmasi'nin Long Last Creamy Eyeshadow'undan 03 rengi var. Şöyle göstereyim rengini, görebiliyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Şimdi bunu şu şekilde yüzük parmağımı alıyorum ve tam gözümün ortasına bunu uygulayacağım. Bu tarz böyle krem farlarınızı elinizle uygulamanızı tavsiye ederim. Şöyle yakınlaşayım. Farın güzelliğini görebilirsiniz umarım. Gerçekten çok güzel. Şimdi diğer gözüme de aynısını yapıyorum. En sevdiğimiz tonlarda şöyle güzel bir göz makyajı yaptım. Şimdi tekrar Revolution paletime geliyorum. Şuradaki şu şampanya, açık şampanya rengimi alıyorum. Ve bunu kirpik diplerime uygulayacağım. Bu bir de bu kirpik dibine bu renkli farları dokundurma biraz moda oldu ya. O yüzden de hani normalde aydınlatıcımla yapacaktım bunu ama böyle şampanya rengi daha pembelik barındıran bir farla yapmak istedim. Şimdi göz makyajımın son aşaması. Şöyle bir kahverengi eyelinerım var. Bu da Farmasi'nin eyeliner'ı. Böyle hafif parıltılık var içinde. Güzel bir eyeliner. Bununla sadece küçücük bir kuyruk yapacağım ve çok hafif kirpik dibime geleceğim. Göreceksiniz şimdi. Şöyle, yani yarım bile değil. Gerçekten şu gözümün renkli kısmının başladığı yerde bitirdim eyeliner'ı. Şimdi sıra maskarama geldi. Maskaram bugün MAC'in In Extreme Dimension Rimel'inin kahverengisi ve seyahat boyu. Ben çok dediğim gibi günlük hayatımda çok böyle rimelci bir insan olmadığım için böyle seyahat boyu alıyorum. Hem fiyatları daha uygun hem de gerçekten daha avantajlı oluyor. Çünkü bazen kuruyabiliyor benim rimellerim hani kullanmadığım için. O da yani yazık günah, ne gerek var. Bu maskarayı da uzun yıllardır kullandığım bir maskara. Gerçekten çok seviyorum. Sıra geldi pudramızı dağıtmaya. Şöyle Eclipse'in bir fırçasını alıyorum, hafif böyle açılı. Bununla güzelce bir pudramı dağıtacağım. Dağıtmayacağım aslında, süpüreceğiz. Öyle deniliyordu değil mi?
Böyle yaklaşayım. Paletteki bu pembe, bayıldım bu pembeye, gerçekten bayıldım. Evet, şimdi sıra geldi çillerimizi yapmaya. Çillerimi böyle iki tane keçeli kalemle yapacağım. Gerçekten ben böyle hafif bir denedim. Çok da böyle hani üstüne uğraşmadım ama hafif denedim. Gerçekten hani güneş lekesi gibi çok doğal duruyor. Yani zaten hepinizin evinde vardır keçeli kalemlerden. Hele bir de kardeşiniz falan varsa. Bu arada benim kalemlerimin birisi daha açık, birisi daha koyu bir renk. Bakacağım duruma göre. Şimdi çillerimi koymaya başlıyorum. Şimdi öncelikle şöyle biraz aralıklı bıraktım. Bırakarak ve minik noktacıklar koydum. Şimdi koyu renkli kalemime geçiyorum. Şimdi şöyle yaklaşayım. Noktalarımı koydum. Beach Blender'ımı alıyorum ve bu çillerimin şu şekilde üstünden geçiyorum. Daha doğal ve silik durmaları için. Missha'nın bu Juicy Pink blusher'ını alıyorum. Allık fırçamla hem çillerim daha doğal olacak inşallah. Hem de güzel bir şeftali allık yapacağız. Şimdi bence gayet doğal oldu. Yani bilmiyorum, yapmacık duruyor mu sizce? Güzel oldu bence. Ben beğendim. Ben zaten çili çok seviyorum. Bir de şöyle şuraya da iki tane böyle ben gibi bir şey yaptım. Ben zaten çili ve beni çok seviyorum ama ne yazık ki suratımda yok yani. Ne çil var ne ben var. Aydınlatayım biraz yüzümü. MAC aydınlatıcımla, bu Real Techniques fırçamla. Şimdi sıra dudaklara geldi. Bugün bu Essence'ın Soft Contouring şeyinden 08 numarasını kullanacağım dudaklarıma. Bugün biraz karışım yapmaya <laughs> karar verdim dudaklarımda. O yüzden bugün bu NYX'in Suede serisinden Brunch Me rengini böyle sürmeyeceğim. Bugün rujumu şu şekilde dokunduracağım.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu rujun da rengini göstereyim. Çok seviyorum bu ruju da. Böyle rujlarınızın rengi size çok koyu geliyorsa, sürmek istemiyorsanız bu şekilde tampon tampon uygulayın. Mesela bu daha yoğun sürdüğümde daha yoğun bir renk veren bir rujum. Ama böyle dokundurarak kullandığımda çok seviyorum gerçekten. Şimdi ortasına da şöyle göstermiştim bunu size zaten. L'Oreal'in Color Rich Ultra Matte serisinden No Cliche rujum vardı. Bu çok ten rengi. Şöyle göstereyim. Bayağı nude yani bu. Bu nude rujumu da şöyle tam ortaya bırakacağım. Böyle gördüğünüz gibi böyle ombreli bir dudak oldu. Ve bu ombre sizin ister istemez dudağınızı daha dolgun gösteriyor. Yani şu son hali, ama bu bir yaz makyajı olduğu için ben bunu bu şekilde bırakmak istemiyorum. Şöyle Avon'un bir lip oil'ı var bende. Bunu kullanacağım. Çok hafif böyle dokunduracağım. Evet, bu şekilde dudaklarımız daha sağlıklı. Biz de o şekilde daha sağlıklı ve daha güzel oluyoruz. Bence yani benim dudaklarımı ben mat hiç sevmiyorum zaten. Yaz aylarına da hiç gitmiyor. Yani bu lip oil'lara bakabilirsiniz. Glosslar böyle yapış yapış oluyor ya mesela, saçınız falan yapışıyor. Bunlar öyle değil. Bu lip oil'ler çok hafif. Ve mesela sürüyorsunuz, o etkisini bayağı bir gösteriyor. Yani o nemliliği uzun süre kalıyor. Bu Avon'unkini de çok beğendim ben. Bu şekildeydi bugünkü makyajımız. Şöyle göstereyim. Güzel, doğal görünümlü bir çil makyaj yaptık bugün sizinle. Bence oldu da yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Belli belirsiz zaten. Ve çok güzel. Zaten çil sarışın beyaz tenlilerde ya da buğday tenlilerde çok sırıtmıyor. Bugün de böyle iki tane keçeli kalemimizle çil yaptık. Hoşunuza gitmiştir inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.